Bugün gastrit, ülser ve reflüden bahsedeceğim. Çözülebilecek bir hadise. O yüzden e, önemli de bir Türkiye'deki insan popülasyonunda var olduğu için, önemli de bir hastalık olduğu için, rahatsızlığı açısından. Bunlardan bahsedeceğim. Bunları tedavi etmek mümkün doğal yaklaşımlarla. E, ilaçlara gerek kalmadan halledebilecek konular bunlar. Ee, özellikle bundan 30 sene önce Edirne'de askeri doktorken, üsteme olarak görev yaparken e, garnizon nöbetçi tabibiydim ve Ramazan'da iftarı bekliyorduk. Hiç unutmuyorum. E, o zaman e, reflü ve gastrit ağrısı bende oluştu. İftara iki saat vardı e, ve çok güzel bir program hazırlamıştık. Beraber arkadaşlarla iftar açacaktık. Ben o iki saati nasıl geçirdiğimi e, hala acısını hatırlıyorum. E, yerimde duramamıştım. E, ve iftar bana zehir olmuştu. E, i̇ftarı da dostlar açamamıştım. Evet, doktordum o zaman. Bunu yaşayanlar bilirler. Yani gazete, ülseri, reflüyü, regülüştasyon da diyoruz. Bunlar ancak yaşayanlar bilirler. E, onlar da beni dikkat dinleyeceklerdir. Bunu çözmek mümkün arkadaşlar. Burada ne yapılıyor? Özellikle ülserde ve bunlarda genelde helicobacter pylori suçlanıyor mikrop olarak. Ee, arkasından da bombardımana tutuluyor vücut. İki tane antibiyotik veriliyor. Ee, Antiasit veriliyor. Aşık reseptör blokları ya da e, asit kombi, kompa inhibitörü dediğimiz ilaçlar veriliyor. Altı ee, aylık bir tedavi sürüyor. O noktada 6 ay sonra helicobacter pylori ölmüş oluyor, yok olmuş oluyor. Ama vücuttaki bütün yararlı bakteriler de yok olmuş oluyor. Çünkü siz duvardaki bir sivrisineğe elinizdeki bazookayla ateş ediyorsunuz. O sivrisineği belki öldürüyorsunuz ama duvarı da yok ediyorsunuz. Duvar bizim vücudumuz. İlaçlar böyle. ilaçlar kullanılmalı ama gerekli olduğu zaman, gerektiği miktarda kullanılmalı. E, Flora yok olduğu zaman da mahvoluyor tabii vücut. Bunun ötesinde, burada tabii gözlemlediğimiz şu var, e, Özellikle bu antasitler, aşit reseptör blokerleri, yani ilaç olarak söyleyeyim, öyle bilirsiniz Nexium, Famodin e, gibi ilaçlar e, kullandığınızda, bunlar asit asidi azalttıkları için ortamı, yani mide asiditesini azaltıp ortamı alkali hale getirdikleri için, e, bu sefer proteinler ya da yediğimiz besinler parçalanmamaya başlıyor, e, yeterince parçalanmadan emilmeye başlıyor. Bu. Ağırsak emiliminde problemleri ortaya çıkartıyor. Karaciğerde toksisite ortaya çıkartıyor. Yani karaciğerde zehirlenme ortaya çıkartıyor. Ee, kirlenme, vücutta kirlenme ortaya çıkartıyor. Bu süreç içerisindeki senelerce bu tür ilaçları kullananlar var, var biliyorsunuz. Diğer yan etkilerinden bahsetmiyorum. Empotans falan gibi yan etkilerinden bahsetmiyorum. Konuşulan, bazılarında olan. Ee, i̇nsanların vücudunda savunma sistemi dengesini şaşırıyor bu sefer toksite zehirlenme ve yararlı bakterinin yok edilmesinden dolayı antibiyotiklerle ve otoimmün hastalıklar ortaya çıkıyor. Otoimmün hastalıklar neler? işte e, tiroiditi gibi ki şu anda çok acayip artmış olan fibromiyalji gibi, sedef, vitiligo gibi cilt hastalıkları gibi. Yani vücudun savunma sisteminin kafasının karıştı ve kendi vücudundaki dokularla savaştığı hastalıklardan bahsediyoruz. Romatoid artrit gibi, astım gibi hastalıklardan bahsediyoruz. Ee, sonuç, sonuç homeostoz dediğimiz denge bozuluyor. Yani vücudun dengesi bozuluyor. Vücudun dengesi bozulduğu zaman da e, artık onu tedavi etmek ya da düzeltmek e, çok çok daha zorlaşıyor. Neye benziyor bu? Şöyle benzeteyim size. Covid'de e, çoklu organ yetmezliği dediğimiz hadise. Yani e, bakıyorsunuz kan değerlerine işte sodyum Potasyum dengesi değişiyor, Kalsiyum değişiyor. B12 folik asit, D vitamini bir tanesini veriyorsunuz, düzeltiyorsunuz, öbürü bozuluyor, öbürünü veriyorsunuz, öteki bozuluyor. Çünkü öyle bir denge var ki yani e, Necip Fazıl Üstad'ın tabiriyle e, atomlarda cümbüş, donanma şenlik ve çevre çevre nur, çevre çevre nur, iç içe mimari, iç içe benlik, bildim seni ey Rab bilinmez meşhur. Yani insan benim sırrımdır, ben insanın sırrıyım hadis kutsisini. Biz hekim olarak insan vücudunda yani mikrokosmos dediğimiz insan vücudunda devamlı gözlemliyoruz. E, bu noktada siz bu dengeyi bozduğunuz zaman artık onu toparlamak mümkün değil. En doğru yaklaşım e, vücudu desteklemektir. Vücut çünkü öyle yaratılmıştır. Kendi dengesini düzeltecek şekilde yaratılmıştır. Peki ne yapılabilir? Burada yapacağımız şey şu. E, öncelikle 3 tane üründe bu hadise halledilebilir. 3 tane ürün. Basit bir şey böyle öyle zor falan da değil. E, aloe vera, arı propolisi ve probiyotik. Aktif probi. Bu üç ürün e, nasıl kullanılacak onu da söyleyeyim. Yani reflü de olabilir, gastrit de olabilir. Efendime söyleyeyim. E, ülser de olabilir. Ülser yara demek biliyorsunuz. E, helikobakter pylori vücudunuzda olabilir. Yani iki tane antibiyotik kullanmak yerine eğer biz bu üç doğal ürünle Bunlar doğal ürünler yani besin tamamlayıcıları. Bunlarla birisi arının propolis. E, ki kovan ürünü işte bu yani. E, öbürü aloe vera. Yani arı propolisi e, bizim kadim bilgimizde yani dinimizde, kültürümüzde e, bal ölüm hali tarih her derde devadır buyurulan e, üründen bahsediyoruz. Arıların kovanı sterilize etmek için salgıladıkları dünyanın en güçlü doğal antibiyotiğinden ee, dünyadaki en güçlü doğal antibiyotik ve aynı zamanda da e, müthiş bir şeyden bahsediyoruz. ve Böyle bir doğal antibiyotik ki 2. Dünya Savaşı'nda kimler kullanmışlar? Hipokrat kullanmış. Ben de kullanıyorum. Propolis'i. Ee, bu zararlı mikropları hem öldürür hem de e, durdururken yani iki etki ediyor. Hem öldürüyor hem durduruyor. Ee, ayrıca öyle acayip bir şey ki Propolis mesela çocuğu olmayanlarda da Çocuğu olmayanlardan olmayanlarda da özür dilerim kullanıyoruz. Arı ile beraber e, propolis genetik pro, genetik bozulmayı da düzeltiyor. Yani arı sütünden farklı olarak genetik bozulmayı da düzeltiyor. Kromozomal bozulmaları da düzeltiyor. Böyle bir ürün propolis'i kullanıyoruz ki dünya pazarında %60 pazara sahip benim bahsettiğim propolis. Piyasadaki e, sıvı propolisleri kullanmayın. İster Su bazlı olsun ister alkol bazlı fark etmez kullanmayın. Su bazlı olanlar zaten bir işe yaramaz. Alkol bazlı olanlarda da vücudu tahrip eden alkol var içerisinde. Bizim dinimizde de haram olan, efendim mesela bilimsel olarak da e, vücutta en zararlı şey olan alkol var. E, ki açık bıraktığınız zaman o propolisin 3'te 2'si, 3'te 1'i uçup gidiyor zaten. E, <laughs> kısacası sütü sulandırmak gibi bir şey, Su katılmış süt gibi bir şey propolis. Benim bahsettiğim propolis dünyanın en iyi propolisidir. İçinde alkol yoktur. Katı şekildedir, tablet şekildedir. So soğuk stabilizasyon yöntemiyle e, geliştirilmiş formülü. E, bizde saklı olan, dünya pazarının %60'ına sahip olan e, firmanın propolisinden bahsediyorum. Ben de, ailemde bunu kullanıyoruz. İnsanlara da bunu tavsiye ediyorum. Kullandığım için. Ben bu firmanın üstüdürüyüm. Satıcı falan değilim. Ürünleri indirimli aldırtıyorum insanlara. Yani yardımcı olmak için o da. Ee, o yüzden beni direkt aray arayabilirsiniz. Altta telefonum var. Bir de insanlar benden çekiniyorlar. Niye bilmiyorum. Bugün bir hanımefendi aradı. Hocam çok korka aradım. İşte uzunca bir süre sizi arayamadım. Korkmayın arkadaşlar. Arayın. Sert görüntü var. Elimden gelen yardımı yaparım. Evet. Önemli olan bir işe yaramak. İşe yaramak kadar güzel bir duygu yok. İnsanlara faydalı olmak kadar güzel bir duygu yok. Propolis'ten biraz bahsettim. Ki bu propolis'in özelliği zararlı mikropları yok ederken e, yararlı bakterilere dokunmaması. İkincisi aloe vera. Aloe vera'dan da biraz bahsedeyim. E, Ayurveda tıbbında gençliğin kaynağı denen Mısırlıların sessiz kurtarıcı dedikleri, Kristof Kolom'un Saks'taki doktor dediği, İbn ölüm hariç her derde devadır dediği, e, bizim dedelerimiz de, dedelerimizin de yaralanan askerlerin askerlerde kullandığı, yara ve yanık bitkisi diye geçen, bakın yara ve yanık bitkisi diye geçen, e, dünyanın en iyi e, aloe verasından bahsediyorum. Çünkü dünyadaki pazarın %90'ına hakim bu firma. E, ben de bunu içiyorum. %99.7 saflıkta hiç koruyucu olmayan bir aloe veradan bahsediyorum. C vitamini ile stabilize edilmiş bir aloe veradan bahsediyorum. Böyle bir aloe vera yok. Zaten aloe science cancer, aloe bilim konusunu almış. FDA üretim onayı olan, Texas Sağlık Bakanlığı onayı, onayı olan ve 169 ülkede denetlenmiş bir aloe veradan bahsediyorum. Ee, ne yapar peki aloe vera? Aloe vera yara iyileştirici özelliğinin olmasının ötesinde e, antimikrobik özelliği de olan, içinde amino asitler, mineraller, vitaminler, B12 folik asit bile olan, normalde hayvansal gıdalarda olan B12 folik asit, onda olan bir bitkiden bahsediyorum. E, bilim adamlarının e, Tanrı çölde hiçbir şey yaratmadı ama her şeyi bir bitkide yarattı, o da aloe veradır dedikleri bir çöl bitkisinden bahsediyorum. 270'ten fazla türü olan ama en iyi türü Barbeden's Miller, en şifalı olan Barbeden's Miller dediğimiz türü olan Forever Living'in de yetiştirdiği türden bahsediyorum. E, tabii şimdi siz e, aloe vera içerseniz, propolis'i kullanırsanız bir de aktif probeyle yani probiyotikle bağırsak florasını düzeltirseniz e, o zaman e, harika bir sonuç alınıyor. O sonuçla da zaten... E, insanların şifasına vesile oluyoruz. Evet. Şimdi e, burada tabii probiyotikten de bahsedeceğim biraz. E, Probiyotik önemli. Neden önemli? Çünkü e, Forever Living'in probiyoti dünyanın en iyi probiyotidir. İçinde prebiyotikler de olan, hatta ambalajı bile, e, Özür dilerim. Ee, kızım lütfen sesi azaltır mısınız yukarıda? Çünkü burada yayın yapıyorum. Aynen buraya geliyor Serra'nın konuşması. Tamam. Teşekkür ederim. Evet. E, kusura bakmayın. Özür dilerim. Üst kattan da e, çocukların sesi geliyor. Evden yayın yaptığımız için. Şimdi e, tabii burada probiyotik önemli. Yani e, Probiyotin önemi şu: e, bağırsak florasını düzeltmediğiniz sürece yaptığınız hiçbir şey işe yaramaz. Forever Living probiyoti dünyanın en iyi probiyotidir. Yani e, zaten aldığınız zaman anlayacaksınız. Ambalajı bile özel hazırlanmıştır, bozulmamasına yönelik. 6 tane yararlı bakteri vardır ve 8 milyon suç alt, alt grup içerir, koloni içerir. E, ve bunlarla hayatınızda bir kere bile antibiyotik kullandıysanız yararlı, zararlı mikropları öldürürken vücudunuzdaki yararlı bakterileri de öldürüyorsunuz demektir. Hepimizin vücudunda e, 40 trilyon yararlı bakteri yaşıyor arkadaşlar. Onlar olmazsa yaşayamayız. Sindirim burada olur, eminim burada olur, savunma sistemi burada desteklenir. Artık birçok hastalığın sindirim sistemiyle alakalı olduğu kesinleşti. Yani e, depresyondan tutun da, psikiyatrik hastalıklardan tutun da. E, yani aklınıza gelip otistik çocuklara kadar birçok hastalığın sindirim sistemiyle alakalı olduğunu biliyoruz. Biz bütün hastalıkların aslında sindirim sistemiyle alakalı olduğunu biliyoruz doktor olarak. E neden? Kanserde bile e, ilk önce bağırsaklardaki bozulmadan başlıyor işler. E, karaciğeriniz toksik hale geldiği zaman, otoimmün hastalıklarında da böyle. E, kalp damar hastalıklarında da böyle. Çünkü karaciğerde yağlanma başlıyor. Zaten damarlarda yağlanma başlıyor. E, şeker hastalığında da böyle. Bütün hastalıklarda e, bağırsak fırası ilk kademedir. Orayı düzeltirseniz, e, bütün vücudu düzeltirsiniz. Çünkü ölüm bağırsaklardan gelir. Ölüm bağırsaklardan gelir. İşte biz bunu e, yararlı bakterilerle çözüyoruz. Probiyotiği Herkes mutlaka sevde bir kez kullanmalı. Maddi durumu iyi olanlar 6 ayda bir kullanmalı. Sağlıklı ve uzun yaşamanın sırlarıdır bu ürünler. Bu üç ürün önemli. Tabi devamlı kullanılacak ürünler var. Balık yağı zaten kullanılacak ama reflü de gastrite ülser de değil. Omega 3'ü daha sonra iyileştikten sonra kullanmaya başlayacaksınız. Arı sütü keza öyle. Kraliçelerin besin maddesidir. Bu temel ürünleri kullanan sağlıklı ve uzun yaşar. Bunlar sağlıklı ve uzun yaşamanın sırlarıdır arkadaşlar. Probiyotik ise e, günde bir tane akşam yemeğinden bir saat önce yutuyoruz. Sabah kahvaltıdan bir saat önce olabilir. Yani aç karnı alıp bir saat aç kalmak gerekiyor. Yararlı bakterilerin üremesi açısından. E, bunları yerine koyduğunuz zaman bir ayda konuyor. 30 tane var zaten. Otomatikman sağlığınız iyiye gidiyor. Önce bir gaz şikayet olabilir. E, bağırsaklarda işte garıldama guruldama ama bir ayda tam yerine oturur. Ondan sonra da sağlıklı yaşamaya başlarsınız. Peki nasıl kullanıyoruz? Probiyotiği bir kutu alacaksınız. Beni ararsınız zaten ya da burada kimin vasıtasıyla katıldıysanız onu ararsınız. E, probiyotiği bir tane alacaksınız günde aç karnı. E, aloe vera'yı sabah, öğle, akşam birer kahve fincanı içeceksiniz. Ayda üç kutu gider. E, propolis'i sabah, öğle, akşam ikişer tane yutacaksınız. Bir de yatarken iki tane yutacaksınız. E, dört kutu gider. Yani ilk ay maddi sıkıntısı olabilir. üç kutu alabilir. Yani sabah, öğle, akşam alınır ama dört dörtlük uygulayayım diyorsanız sabah öyle akşam yatarken ikişer tane yutarsanız propolis bir ay boyunca bir ayda bu hastalıktan kurtulma ihtimaliniz çok fazla. Yani refülden, senelerdir sürüyor refüden gazeteden üzerden. Ama tabii bir ay sonra biraz daha devam edeceğiz. Nasıl devam edeceğiz? Dozu azaltarak devam edeceğiz. Yani sabah öyle akşam birer kahve fincanı aloe vera sabah akşam yarım kahve fincanı aloe vera düşeceğiz. Yani üçte bir doza düşeceğiz kullandığımız. Ee, propolisi Sabah akşam birer taneye düşeceğiz. Yani artık dörtte bir doza düşeceğiz. E, pro, probiyotiği de bırakacağız ya da devam edeceğiz. Bu noktada zaten e, doktor olarak ben sizi yönlendiririm. Hekim arkadaşlarımız var, onlar sizi yönlendirirler. Bunları kullandığınız takdirde sağlığınızın düzeldiğini görürsünüz. E, bir de piyasadan almayın bu ürünleri. Şimdi bakın burada sizinle bir şey de paylaşmak istiyorum, paylaşabilirsem. Evet, bir resim attım buraya. Evet, görebilecek misiniz bilmiyorum. Hatta bunu da büyüteyim ben. Şöyle yapalım. Size de okuyayım. Çünkü önemli bu. Bizim Forever Living firmasının hukuk departmanının hazırladığı yazı bu. Ee, bu ürünlerin hangi şartlarda saklandığının belli olmadığı, piyasadan alınan hepsi burada nokta.com'lar, gitti gidiyorlar, N11'ler, e, bilmem ne Amerika, Spot Amerika gibi e, sitelerden aldığınız ürünler sahte arkadaşlar. Yani çöpe, e, paranızı çöpe atıyorsunuz. E, peki önce yazıyı okuyayım sonra kısaca konuşacağım bu konuda. E, bu ürünlerin hangi şartlarda saklandığının belli olmadığı, ürünlerin faturasız olarak satışının yapılması fatura olduğu için 30 günlük müşteri memnuniyeti iadesi olmaması, ürünü iade almamaları, para iadesi yapılmaması, son kullanma tarihlerinde silinmeler ve kazıntılar yapılması, barkod etiketlerinin kesilerek gönderilmesi, Türkçe etiketlerini sökülerek etiket tebliği gereği ürünler Türkçe etiketle satılmalıdır, ürünlerin orijinal etiketleriyle satılması, ürünlerle ilgili öncesi ve sonrası hakkında hiçbir bilgilendirme ve takip yapılmaması, fiyatlarda indirim varmış gibi yanıltıcı rakam vererek e, ee, Özel müşteri ya da e, Forever Business Owner hatta Asistan süpervizör fiyatları üzerinden satış yapılması, stokta olmayan ürünleri paylaşarak alınan sipariş yerine başka ürün gönderilmesi, güvenlik bandı açık ürün gönderildiği için birçok ürünün son kullanma tarihinin geçtiği ve bozuk ürünler gönderildiği bizlere bildirilmektedir. Bu nedenler dolayısıyla müşterilerinizi uyarmanızı Forever firması veya yetkili e, distribütörler, Lp'ten uzantılı sitelerimiz sitelerden en 11 gitti gidiyor, hepsi burada Trendyol, Amazon sahibinden ve benzeri gibi internet satış siteleri, Letgo, Instagram, Facebook gibi sosyal medya platformlarına kesinlikle alışveriş yapılmamasını bildirmenizi rica ederiz. Saygılarımıza koruyabiliyoruz. Paradox Türkiye Hukuk Departmanı. Evet bunu özellikle okumak istedim size. E, peki neden bunları halledemiyoruz? E, çünkü bunlar arkadaşlar hepsi burada.com satıcı değil. Yani hukuki olarak satıcı değil. Bunlar bir platform ve satıcı ile tüketiciyi biz karşılaştırıyoruz diyor. Biz ürün satmıyoruz diyor. Biz suçlayamazsınız diyorlar. E, satıcıyı suçlayamıyorlar. Bu bizi ilgilendirmez. Satıcının, ürün bizi ilgilendirmez. Bunu ürünü alan kişi kendisi denetlemeli diyorlar. E, bu noktada da siz bunlara hiçbir şey yapamıyorsunuz. Satan kişiyi hallediyorsunuz ama hepsi burada nokta.com'da bu tür e, üçkağıtçıların, dolandırıcıların ya da ne bileyim sahte firmaların sattığı ürünler de satılmaya devam ediyor. Onu kapatıyorsunuz, öbürü açılıyor. Bu noktada siz siz olun, dışarıdan ürün almayın, paranızı çöpe atmayın. E, hiç kimse iPhone'u, e, 10 bin liralık iPhone'u, 7 bin lira ya da 13 bin liralık iPhone'u 10 bin lira, 3.000 lira ucuz diye almaz. Distribütör garantisi yoksa. Distribütör garantisi olup olmadığını da sanlarsınız. 0212 347 81 26 Forever Living'in telefonudur ararsanız firma çıkar oradaki müşteri hizmetlerine ee, böyle bir ürün var Trent yolda ya da işte bilmem gitti gibi yolda ya da bilmem nerede spot Amerika'da bu sizin ürününüz müdür arkasında mısınız üretim olarak diye sorun ee, garantisinde olmadığını sahte ürün olduğunu zaten oradan öğreneceksiniz doktor beyin sunumunda izledim dersiniz sonra yine beni arayabilirsiniz evet buralardan ürünü almayın bizi direkt arayarak ee, bu ürünlere ulaşabilirsiniz. Bunlar eczanede satılan ürünler değildir. Raf ürünü değildir. Bunlar dünyanın en iyi ürünleridir. İndirimli, özel müşteri olarak indirimli alabilirsiniz. Evet, 3 tane ürün var. Tekrar ediyorum. Refri'de, gastitte, ve üserde. Bunlar aloe vera, propolis ve e, aktif probedir, probiyotiktir. E, kullanımı aloe verayı sabah, öğle, akşam birer kahve, birer aç karnı içeceksiniz. Ayda 3 kutu gider. Propolisin sabah, öğle, akşam ikişer tane yine aç karla yutacaksınız. Aç topu fark etmez. Fark etmez. Yutabilirsiniz. Ee, o da ayda üç kutu gider. Ee, aktif probe ise günde bir tane alacaksınız. Ayda bir kutu gider. Bir ay bu şekilde kullanacaksınız. Benimle irtibatta olacaksınız. Doktor kontrolünde kullanacaksınız. Ee, ayrıca bu tür yani reflü türü şikayetleri, gastrit ülser türü şikayetleri olanları mümkünse Detoks programını da alacağız sonra bunları kullandıktan sonra ya da detokstan öncesinde ya da sonrasında kullandırabiliriz. Detoks programını bir haftada vücudunuzdaki toksinleri temizlersek zaten dört dört bir bünyeye sahip olursunuz. Ve bu bünyeyi bu düzeltirseniz de her şey iyiye gider arkadaşlar. İlaçlardan da kurtulursunuz. Sağlıklı yaşar ve yaşanırsınız. Kısaca sorular varsa onlara da cevaplayayım. Bakıyorum. Evet merhaba diyeyim bir de arkadaşlar. Sedat Özcan, Ayşe Durmuş, Suzan Özcan, Zekiye Kurt, Meral Selçuk, Saadettin Erbey, Sibel Doğan, Uğur Çakıroğlu, Güler Topçu, Asiye Yaşar, Güldeniz Özcan, İrfan Tutal, Songül Özcan, Cemal Yılmaz, Mesut Karabulut, Hasan Baran, Atilla Karabacak, Yasemin Çener Kök, Mustafa Ay, Mesut Karabulut, Feride Ablak, Hicran Çilingir, Sedat Çiftçi, herkese aleyküm selam, selam vermişsiniz. Bizim hanım Selim Sayar, evet Batuhan, bizim doktor Batuhan, Mahmut Gültekin, Nezaket Ünal, Mesut Özel, Leyla Zakir, İrfan Tutal, zaten sorulara da bakıyorum, evet. Hamil olanlar da reflü sorunuyla adeta başı dertte ne kullanabilir hocam? Hamil olanlar da bu bahsettiğim kullanabilirler. <laughs> Aloe vera'yı içmesin. Propolis'i biraz yüksek alsın. Hamilelik döneminde probiyotiği de kullanabilir. Aloe vera'yı içmiyoruz hamilelikte. Ama diğerlerini kullanabilir. Evet, infantil pandemi döneminde yeni mutant virüsüyle sağlıklarımız ciddi risk altında. Bu dönemde dikkat etmeliyiz? ile ilgili sunumum var, onu izlersiniz YouTube'da. YouTube'a abone olun arkadaşlar. Bir de beğenmeyen arkadaşlar varsa lütfen yayını beğensinler. Çünkü bizim nazarlığımız oluyor. Bir kişi baştan giriyor, e, şunu işaretliyor. Herhalde bizi çok seven bir arkadaş. Nazar DM'si de yapıyor. E, Programı izlemeden yapıyor çünkü. E, Allah selamet versin onlara da. Bizi korumak istiyorlar herhalde nazarda. E, beğeni tıklarsanız üste çıkar ve insanlar izlerler. Çok teşekkür ederim. Yukarıya doğru çıkartalım. Yani benimle ilgili değil ama insanlara faydalı olmakla ilgili buna dikkat edersek e, memnun olurum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bir de abone olmayan arkadaşlar kanala abone olsunlar ki böylece takip edebilirler. E, önümüzdeki günlerde kısa sürede ise e, kanserle ilgili bir yayın yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok fazla soru geliyor. Şöyle derli toplu bir yayın yapayım diyorum kısa da olsa. Evet. Hasan Acun buradayım. Kandida ile birlikte oluşan sindirim sistemi. Aynı şey. Kandida da yani bağırsak florasını düzeltirseniz bu ürünlerle kandida da iyiye gider ama kandida çok inatçı bir e, mantar türüdür. Bağırsak mantarıdır. O yüzden biraz zaman alır. İnsanlar e, bunlara dikkat etmeli. Evet, Gönül Baba buradaymış. İyi akşamlar. Çağla Erdem. E, Aleyküm selam. Evet, aloe vera vücudu temizler. Detoks etme özelliği vardır. En önemli özelliği odur. Antoksidan gücü çok fazladır. Ahmet Çakmak burada. Hoş evet. geldiniz. Evet, ev yoğurdunda ve lahana da, suyunda da probiyotik var ama bunlar yetmez. Bizim probiyotikle onların alakası yok. Or orada altı tane yararlı bakteri yok. Mesela tek bir yararlı bakteri Kefirle de olmaz bu iş. Probiyotiği senede bir kere tüketmek gerekir. Evet. Sorular cevaplıyorum. Propolisi yutmak mı? Ağızda emmek mi daha iyi hocam? Ee, emmek daha iyi. Ememeyenler yutabilirler ama emile, emilebiliyorsa süper olur. Meryem Uçar, sevgimiz İngiltere burada, Almanya burada. Ee, Kerim Hanım, Kuartolar Hal, Firdevs Koçak, Şakir Gürel, Murat Kılıç, buradan hoş geldiniz Murat Bey. Evet, Suat Hocam ben 15 yıldır ilaç kullanıyorum ve var. İşte kurtulursunuz inşallah. Ee, bir de bahsak şeyden bizim de detoks yapıyoruz. detoks da çok önemli. Detoks da değerlendirin. 22 Şubat'ta detoks başlayacak. Kaçırmayın arkadaşlar. Fazla kilo soğanlar, işte ülseri gaz sıcak soğanlar. E, detokstan yararlanabilirler. Mesut Karabulut burada. Farkın sonrası konuşamıyorum ve kabızlığı çoktur. Yani ya konumuz değil ama bunlar vücudun tamamen düzeltilmesiyle alakalı temel eğitim seminerim var bir tane. Temel eğitim semineri bir, onu izleyin Mesut Bey. Hastaya da izlettirin. Sonra beni arayabilirsiniz. O yayını izledikten sonra beni arayabilirsiniz. Bir ve iki var, birinciyi izleyin. Buğur Çakıroğlu, hayırlı akşamlar. İyi günler. Evet, Nezaket onun tarifiyle hazırlamanız lazım. Nezaket Hanım bizim e, detoks gruplarımızın yöneticisi. Yüksekebiş arkadaşımız. E, evet, iki, iki. Teşekkür ederim arkadaşlar. E, umarım faydalı bir yayın olmuştur. E, elimden geldiğince benim yaptığım şeyleri anlattım. Tabii ben o 30 sene önce geçirdiğim reflü lastik atlattım yani. Kolay kurtuldum. E, bu ürünleri ben 16-17 yıldır kendimde ailemde e, kullanıyorum. Bunları siz de hayatınıza sokun. Herhalde yapabileceğiniz en iyi şey o. Çünkü e, sağlıklı yaşamak e, olmadıktan sonra hayatında bir anlamı kalmıyor. Sağlığımızı desteklememiz gerekir. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.